Hayallerim, mazim ve ben necip bir milletim. Hedeflerim, azmim ve hikmete sahibim. Seçimlerim, hakkım benim, ben söz sahibiyim. Mühürlerim doğru yolu, AK Parti benim. Hele gelsin oluk oluk Erdoğanlar, dile gelsin taş üstüne taş koyanlar. Başa gelsin milletine hizmetkarlar, baka kalsın halka tepeden bakanlar. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, derdiyle dertli. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, derdiyle dertli. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi.
Tevazu, samimiyet, gayretle önce millet, önce memleket.
Hayallerim, mazim ve ben necip bir milletim. Hedeflerim, azmim ve hikmete sahibim. Seçimlerim, hakkım benim, ben söz sahibiyim. Mühürlerim doğru yolu, AK Parti benim. Hele gelsin oluk oluk Erdoğanlar, dile gelsin taş üstüne taş koyanlar. Başa gelsin milletine hizmetkarlar, baka kalsın halka tepeden bakanlar. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, derdiyle dertli. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, derdiyle dertli. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi. Tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi.
Merhabalar, ben Erkan Karakuş. 1979 Emirdağ Güneysaray Köyü doğumluyum. Yaklaşık bir yıldır AK Parti Emirdağ İlçe Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Emirdağ'da siyaset yapmak biraz güçtür. Ancak küçük bir yer olduğu için, herkes birbirini tanıdığı için ya bunu aşabiliyoruz. Ayrıca AK Parti'yi ben bir siyasi hareket olarak görmüyorum. Bir dava partisi, bir hizmet partisi olarak görüyorum. Cumhurbaşkanımızın güzel bir sözü vardır. Siyasete başladığı yıllarda ben bir davanın adamıyım diyor. Biz de Cumhurbaşkanımızın davanın adamı olduğu yerde bu davanın hizmetkarı olabiliyoruz ancak. Siyasetle ilk Cumhurbaşkanımızla başladık. Cumhurbaşkanımız İstanbul Belediye Başkanı olduğunda konuşmaları ve hitabı ve vizyonu çok hoşuma gidiyordu. Tabii ben o yıllarda gençtim. Ama Cumhurbaşkanımızı çok beğeniyordum. Asıl siyasete girişim 2014 yılında tamamen siyasete AK Parti'nin içine girdim. Çünkü bu FETÖ davasından dolayı, bu FETÖ'cülerden dolayı Cumhurbaşkanımızı yalnız gördüm ve onun yanında durmak için siyasete girdim. AK Parti Emirdağ İlçe Başkanı olmak Tabii her siyasetin bir zorluğu vardır. Ancak bu gurur verici ve hizmet şansı bulduğum bir ortam. Millete hizmet, davaya hizmet, memlekete hizmet, Emirdağ'ına hizmet bulduğum bir ortam olduğu için çok gurur verici bir şey. Biz de inşallah bu yolda Emirdağ'ımızı daha güçlendireceğiz. Cumhurbaşkanımıza daha çok destek olacağız. Cumhurbaşkanımızın vizyonunun ardında biz de yol yürüyeceğiz. Tabii doğalgaz son 3 yılda Emirdağ'da %75 oranında bitti. Belediye başkanımızdan da bu konuda tebrik etmek gerekir. Çok gayretli çalışma yaptı. Emirdağ'ın %75'ine 3 yıl içerisinde doğalgazı ulaştırdı. Daha sonra talepler işte yol, köylerde işte taş, parke taşı, kendi vatandaşlarımızın kendi ufak tefek şahsi sorunlarının çözülmesi. Biz bu konuda elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. AK Parti teşkilat partisidir. Teşkilatın en kuvvetli olduğu partidir. AK Parti'deki yönetim, ilçe başkanlığı genel olarak tümden her salı yönetim kurulunun toplantısını eksiksiz yapar. Yönetim kurulu toplantılarında vatandaşlarımıza ne tür hizmetler götürebiliriz, nasıl sorunlarını çözebiliriz, tüm yönetim kurulu üyeleriyle birlikte haftalık bunun programını yaparız. Emirdağ'ımıza ne gibi bir fayda sağlayabiliriz? Ulaşabildiğimiz yerlere ulaşıp yatırım getirmek için, talepte bulunmak için, sorunları dile getirmek için genel toplantımızı her daim yapar ve her daim sahada oluruz. Milletimizle iç içe oluruz. Sürekli aile ziyaretleri, üye ziyaretleri, seçmen ziyaretleri, teşkilat sürekli hareket halindedir. Bu seçimden ertesi günü tekrar başlar. Sadece seçim zamanı değil, AK Parti teşkilatları tüm yıl gün boyunca hareket halindedir. Çalışmalara devam eder, sorumluluk sahibidir. Buradan da tüm yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar ve hepsi gayretlidir. Tabii siyaset biraz işimize, ailemize biraz daha az zaman ayırabiliyoruz. Bunun bir sorumluluğu, bir vebali vardır. Özellikle AK Parti teşkilatı, AK Parti ilçe başkanlığı sadece kendi bulunduğu bölgeye değil, tüm İslam aleminin sorumluluğundadır. Tüm İslam alemi bu milleti bekliyor. Tabii bu milleti de şu anda temsil eden AK Parti olduğu için biz tüm İslam aleminden sorumluyuz. Bunun için ailemizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, işimizden feragat veriyoruz.
En çok zamanımızı siyasete ayırıyoruz. Bu işin vebalinden kurtulmak için, başkalarının vebalini almamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Kendimi ben siyasette ayrıcalıklı hissetmiyorum. Özellikle ilçe makamını, ilçe başkanlığı makamını ben hizmet aracı, hizmetkar olmak için kullanıyoruz. Biz inşaattan geldiğimiz için, inşaatta çalıştığımız için biz de köylü çocuğuyuz sonuçta. Hiçbir zaman kendimi ayrıcalıklı bir makam sahibi veya bu makamı makam değil, sadece hizmet aracı olarak kullanıyoruz. Kendimizi ayrıcalıklı hissetmiyoruz. Milletin içindeyiz zaten. Sürekli vatandaşlarımızla bir aradayız. Bir günümüz direkt ilçe başkanlığına geliyorum. Burada vatandaş, bizim zaten teşkilatımızın kapısı sürekli açıktır. Gelen vatandaşlarımız burayı boş bulmasın diye sürekli nöbet halinde de açığız. Ben kendim de buraya geliyorum. Vatandaşlarımızın sorunlarını, dertlerini dinliyorum. Onların çözümü için gereken görüşmeleri yapıyoruz. Vakit buldukça da, bir boşluk buldukça da kendi işlerimiz için ilgileniyoruz. Tabii bu gurur verici bir şey. Sürekli boş zamanımız yok. Sürekli bir hareket halinde duruyoruz. Bu da gurur verici bir şey. Millete bir hizmet yaptığımız için günün sonunda çok memnun oluyoruz. Şimdi bizleri bu siyasette en çok mutlu eden, şimdi isim vermek olmuyor ama bazı vatandaşlarımızın, çok mağdur olan vatandaşlarımıza ulaştığımız zaman onun sorununu çözdük mü o gün çok mutlu oluyoruz. Daha sonra bir yatırım için işte belediye başkanımız, biz beraber Emirdağ'ına bir yatırım almak için Ankara sürekli gidiyoruz, talep ediyoruz. Oradan bir yatırım aldık mı biz memleketimize kazandırdığımız hizmet için çok mutlu oluyoruz. Bizim Emirdağ'da 5500 üyemiz var. Tabii bunu sürekli güncelliyoruz. Ben ilçe başkanlığına geldim. Bir yıl süre içerisinde 500 tane üye yaptık. Yönetim kurulu üyelerimizle birlikte AK Parti'ye 500 tane üye yaptık. AK Parti'ye insanların teveccühü çok yoğun. İnsanlar kendi talep ediyor. Ben bir stand açtım bizim çarşıya. Masa kurdum. AK Parti üyelik için insanlar kendi geldi. Biz üye yap, biz üye yap. Bir günde 200 üye yaptık.
Emirdağ'da. Allah'ın izniyle AK Parti'ye vatandaşlarımız tarafından teveccüh çok. İnşallah Cumhurbaşkanımız da 2023'te kazanacak ve Türkiye'de kazanacak, İslam alemi de kazanacak. Bunun sonucunda hiç kaybeden olmayacak. Tüm Emirdağ halkımıza, tüm bizim AK Parti üyelerine, yönetim kurulu üyelerine, gençlik kollarına, kadın kollarına, belediye başkanlarımıza, il genellerimize, tüm bu teşkilatın içinde bulunan, bizlere gönül veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadıkları için, bizlerin yanında oldukları için, bizleri Cumhurbaşkanımızı, AK Parti'yi destekledikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.